İnce çeyrek altın hediyemiz vardır. Allah muvaffak etsin. Allah Azze ve Celle hayırlara vesile kılsın inşallah. Allah muvaffak etsin. Rabbim elinizin devamını ihsan etsin. Ne düşünüyorsunuz?
Yani herkese yani faydalı oldu. E, girenler için.
E, kitaptan istifade ettiniz mi?
Evet. Peygamberimizin hayatını anladık, işte nasıl seveceğimizi, işte Allah'a giden yolun peygamberden geçtiğini, e, işte mesela peygamber, sahaba peygamber nasıl sevmiş ya da peygamber sahabeyi nasıl sevmiş onu öğrendik. E, peygamber ümmetini nasıl sevdi onu öğrendik. E, herkese şey olmasını dilerim yani herkesin kazanmasını, herkesin bir sınava girmesini.
Sınav çok güzeldi. Ee, bu kitabın okunması Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili bilgilerimizi de sağladı. Ee, sahabe efendilerimizi de tanıdık. İyiydi.
Kitap çok güzeldi. İçindekiler de çok güzeldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tanıdık. E, sev- sevginin ne olduğunu anladık.
Ee, birinci kategoride Şanlıurfa beşincisi oldum. İşte kitabı okudum, ödülü kazandım Allah'ın izniyle. Ki bence önemli olan az önce de denildiği gibi Peygamber Efendimiz'i tanımak, onun yolundan gitmek. Önemli olan bu bence. Çok güzel, Peygamber Efendimiz'i tanıma adına çok güzel teşvik bunlar. Devam etmesini isterim, evet.